İlk YouTube kanalının ismi Tuğkan Gönültaş bu arada. Karınca Çiftliğim değil, Elraenn de değil. Aa, Tuğkan abi ne zaman kurdu lan? Hiç bilmiyorum ki ben bunu. İlk videosunun ismi nedir? Ha. Ha. Reddete bas. Neyi reddete basayım ha? Şunu reddet. İlk YouTube videosunun ismi nedir? Yani ne bileyim oğlum, bunun tanımakla alakası yok ki bunun. Ama ben sana bir şey diyeyim bak, şu sonra olur. Master Barbaros bu ilk videosu bu da olamaz. Şu ikisinin arasında birini kaldım. Ama Test Tube Setup İngilizce yazdıysa budur. Elraenn ilk yayını ne zaman açmıştır? Ananı sikeyim. Benim aboneliklerimi benim hatırladım, ben yirmi sekizinde yeniliyordum. Ben yirmi sekizinde yenilediğim için eğer Tuğkan abi ilk yayını açtıysa Tuğkan abinin, ben bunu bilmiyorum ya ama bu arada Tuğkan abi ilk yayınını nereden bilecek ki bunlar? Tuğkan abi ilk yayını daha önceden şey olmuştu ki. Allah iki bin on yedide açtığını biliyoruz. İlk günü Tuğkan abiye sorsak Tuğkan abi bile bilmiyordur amına koyayım. O ini mini kokki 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 yes mi no mi no mi no mi mi yes mi no mu yes mi no mu yes. Kralın kel kafasını kes. Puh, amına kodumun. Tuğkan Gönültaş'ın Mount and Blade Warband oyunundaki kurucu olduğu klan ismi nedir? Ne, neydi bu ya? Neydi bu ya? Oğlum bu ne lan? Night of Swan. Tuğkan askerlik görevinden sonra ne eğitimi almıştır? Sanırım spor eğitimi olabilir. En ünlü sözü nedir? Valla bence Tuğkan abinin en ünlü sözü, bak abi hiç unutmuyorum da, bence çok küfür mü ediyorum ben ya da onunla kapışır. Bak. Bence kapışır. Twitch'te yaklaşık kaç takipçisi vardır? Yaklaşık bir buçuk milyon şu anda. O kadar da değil. Elraenn'in G T A... Allah Allah. Neydi ki ya bu? Tuğkan'ın roleplay'de oynadığı karakterin ismi nedir? Saruhan Kaya. Kedisinin ismi nedir? Necmiye. Baba Ryan'ın ismi nedir? Hadi. Hadi. Ali. Ali kardeşim.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor. Gerçek bir stalker olduğunu söylesek yani yayında sözünü taklit edilmiştir diye düşünüyorum. Umarım bu soruların cevaplarını bir yerde denk gel. Aksi takdirde bu kadar bir şey bilmen delice. Yoksa sen Tuğkan'ın ta kendisi misin? Yayıncı izlemek için tıkla. Oğlum yanlış kanal, yanlış kanal. Ha? <laughs> Oraya benim linkimi koymanız lazım ha.
Göt lalesi ya.
İzledik.
Sana bir kez daha teşekkür ederim. Abi bu Takashi.
Alameti. Ay başımıza taş gayet ol.